Bir varmış bir yokmuş. Uzaklarda, dağların arkasında yemyeşil ağaçlarla çevrili bir krallık varmış. Bu krallığın içinde parıldayan gözleri ve bembeyaz teniyle herkesin sevgisini kazanan bir prenses yaşarmış. Adı tıpkı kalbi gibi saf ve yumuşak olduğu için Pamuk Prenses konmuş. Pamuk Prenses, sarayın büyük salonlarında koşup oynamaktan çok bahçedeki çiçeklerle konuşmayı, kuşları izlemeyi ve hayvanlara yardım etmeyi severmiş. Güneş doğarken uyanır, elindeki küçük sepetle bahçedeki meyveleri toplar, çiçeklere su verirmiş. Herkes onun nazik ve yardımsever olmasını konuşurmuş. Sarayın yanında büyük bir orman uzanırmış. Bu orman uzun ağaçları, rengarenk kuşları ve minik canlılarıyla adeta bir masal dünyası gibiymiş. Pamuk Prenses burayı çok severmiş. Çünkü ormanın her köşesinde yaşamın ritmi saklıymış. Ağaçların arasından gelen kuş sesleriyle neşelenir. Karıncaların sabrını izleyerek düşüncelere dalarmış. Ancak bir gün ormanın derinliklerinden gelen sessizlik dikkatini çekmiş. Normalde neşeyle şarkı söyleyen kuşlar susmuş, rüzgar bile daha yavaş esmeye başlamış. Pamuk Prenses bu sessizliği fark etmiş ve içinde bir merak uyanmış. Çünkü doğada hiçbir şey sebepsiz susmazmış. İçinde bir his doğmuş. Bir şeyler değişiyor olabilir. Belki de ormanın bir yardıma ihtiyacı vardır. Ve işte böylece Pamuk Prenses kalbinde taşıdığı sevgiyle sadece sarayının değil, doğanın da bir parçası olduğunu hatırlayarak bu sessizliğin izini sürmeye karar vermiş. Pamuk Prenses, güneşin ışıkları ağaçların arasından ince çizgiler gibi süzülürken ormanın içine doğru yürümeye başladı. Yumuşak adımlarla ilerledikçe daha önce sevgiyle cıvıldayan kuşların sustuğunu, sincapların saklandığını fark etti. Orman sessizdi ama bu sessizlik huzurlu değil, endişe verici bir sessizlikti. Yol kenarında devrilmiş bir mantar gördü. Yakınında yuvası bozulmuş karıncalar panik içinde koşturuyordu. Pamuk Prenses eğilip elindeki küçük mendille toprağı düzeltti. Yuvayı yeniden kapattı. Karıncalar bir süre sonra sakinleşti, yollarına devam ettiler. Bu küçük yardım sessizliğin içine bir umut kıvılcımı gibi düştü. Derinlere indikçe bir ağacın kabuğunda sararmış yaprakların üst üste yığıldığını, minik bir su birikintisinin kuruduğunu fark etti.
Doğa bir şey söylüyordu aslında ama insanlar duymuyordu. Pamuk Prenses yaşlı bir ağacın altına oturdu. Gözlerini kapattı ve kalbiyle dinlemeye başladı. Bu sessizlik sadece doğanın değil, insanların da doğadan uzaklaştığının sessizliğiydi. Çünkü kimse artık ormana gelmiyor, çiçeklerle konuşmuyor, toprağı dinlemiyordu. Pamuk Prenses o an bir karar verdi. Ormanın yeniden sesini bulması için önce insanların doğayı duyması gerekirdi. Sarayına döndüğünde bahçeye çocukları davet etti. Ellerine küçük fidanlar verdi. Onlarla birlikte çiçek ektiler, su taşıdılar, toprağı kokladılar. Çocuklar toprakla tanışınca gülümsediler. Kuşlar yeniden ötüşmeye başladı. Pamuk Prenses onlara sessizce baktı ve kalbinde şu sözler yankılandı. Doğa bizim dostumuzdur ama onu duymayı öğrenmeliyiz. Günler geçtikçe Pamuk Prenses'in başlattığı küçük dokunuşlar büyük değişimlere dönüştü. Sarayın bahçesinde başlayan fidan sevgisi tüm krallığa yayıldı. Çocuklar anneleriyle birlikte parklarda çöp topladı. Büyükler sokak köşelerine çiçekler ekti. Herkes doğanın sadece izlenecek değil, korunacak bir dost olduğunu fark etti. Bu sevgi kasabadan ormana taştı. Ağaçların dallarında yeniden kuşlar ötmeye başladı. Kuruyan su birikintisine çocuklar küçük taşlar koyup yağmur suyunun birikmesini sağladı. Karıncalar yuvalarına rahatça gidip gelmeye başladı. Orman, insanların sevgisini hissedince derin bir nefes aldı. Rüzgar hafifçe esmeye, yapraklar neşeyle dans etmeye başladı. Pamuk Prenses yeniden ormanın kalbine yürüdü. Bu kez sessizlik yoktu. Fısıltılar vardı. Kuş cıvıltıları, su damlaları, yaprak hışırtıları, hepsi doğanın teşekkür eden sesi gibiydi. Prenses ağacın altına oturup gülümsedi. Hiçbir söze gerek duymadan sadece kalple yapılan her şeyin nasıl büyüyüp çoğaldığını düşündü. Bu masaldan ne öğreniyoruz? Doğa sessizce konuşur. Onu anlamak için sadece kulak değil, kalp gerekir. Küçük iyilikler büyük değişimlerin habercisidir. Sevgiyle yaklaşmak hem insanı hem çevresini güzelleştirir. Bir çocuğun diktiği bir fidan, bir kuşun yuvası olur. Pamuk Prenses bize şunu hatırlatır. Gerçek güzellik, yumuşak kalplerde, sessizce yapılan iyiliklerde ve doğaya gösterilen sevgidedir.